Daikin'le kelime oyunu devam ediyor.
Daikin.
Çok teşekkür ederiz Demet Hanım. Gayet rahat. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Değil mi efendim? Beşinci sıranın avantajı böyle zamanlarda ortaya çıkıyor.
Kesinlikle.
Ne yazık ki bütün yarışmacılarımız talihsizliğe gark oldular. Hak etmedikleri puanları aldılar. Birinci sırada İsrafil Bey, o bile yedi binleri çok rahat aşabilirdi. Fakat ikilemek ne yazık ki bin puanımızı söktü aldı. altı bin iki yüz puanla idare etmek durumunda kaldı. Şu hesaba göre otuz altı tane harf alarak elinizi kolunuzu sallayarak gün şampiyonu olabilirsiniz.
İnşallah.
Gereksiz bir atılım sizi sıkıntıya sokar. Sakin olalım.
Tamam.
Başlıyorum.
Okey.
Gelsin. Dört harfli tek bir kelime şöyle sorulmuş. Utanılacak durum veya davranış.
Harf alayım.
Buyurun.
Ayıp.
Ayıp. üç yüz puan değerindedir. sekiz saniyede verildi cevap. Sizin de bulmaca merakınız var mıdır?
Çok yapmam. Arada bir.
Bakın bunlar mesela bulmacalarda çokça sorulan şeyler. Cevabı biraz daha basit yönde. Buyurun gelsin. Dişisine arvana, erkeğine buğra denen hayvan.
Harf alayım.
Dört harfli bir hayvan. İkinci harfi E.
Riske atmayacağım. Harf alayım.
Buyurun.
Deve.
Deve. İlk ne gelmişti aklınıza?
Yok, keçi gelmişti ama.
Keçi. iki yüz puan değerindedir. beş yüz olur kasa. Beş harflidir, tek bir kelimedir efendim. Buyurun. Şöyle sorulmuştur. Mimaride düşey destekler için kullanılan Fransızca kökenli bir söz. Sütun sözünün Fransızca kökenli eş anlamlısı. <clears throat>
Hmm, harf alayım.
Buyurun. O harfi ikinci sırada.
Kolon.
Kolon dört yüz puan değerindedir. dokuz yüze çıkar kasa. Türkçe kökenli, özbeöz Türkçe bir kelime. Karşılığı olan iki tane kelime var efendim. Bir tanesi batıdan, bir tanesi doğudan girmiş dilimize. Buyurun, ikisi birden sorunun içerisinde. Diyor ki hem ajanda hem de yadigar sözlerinin Türkçe kökenli karşılığı olan kelime. Çok yaygın kullanılan bir kelime değil ama.
Hem ajanda hem de yadigar.
Yadigar, hatıra kelimesinin Türkçe karşılığı. Aynı zamanda ajandanın da Türkçe karşılığı.
Harf alayım. Andaç.
Tebrik ederim. dört yüz puan değerinde çok da kolay soru değildi.
Gel.
Aynı şekilde peki Arapça kökenli kelimelerde de efendim etkin misinizdir?
Hmm, Arapça genelde bilebilirim gibi ama
Muayyen mesela en zor Arapça kökenli içerikli olan sorumuz oydu.
onu biliyordum.
Onu harf almadan mı cevaplardınız?
Hı hı. Evet, o çok tipik.
Maşallah. O zaman bu çocuk oyuncağı gibi gelecek.
<chuckles> İnşallah. Hı.
Gelsin.
Açıklamalar anlamında işte o kadar.
İzahat.
altı yüz puan daha. bin dokuz yüz oldu kasa. Altı harfli tek bir kelime. Madem seviyorsunuz hızı, hızlanalım efendim. Şaşkınlık, şaşırma anlamında ünlem olarak da kullanılan bir söz.
Hayret.
Hayret altı yüz puan değerindedir, iki bin beş yüz olur kasa. Demet Hanım demek ki boşuna işte Ö Y S onuncusu Türkiye onuncusu olmamış.
Yok, lütfen öyle demeyin. <laughs> Lütfen.
Siz söylediniz, biz söylemedik efendim. Çok rica ederim. Buyurun yedi harflilere şöyle. Ayıplayarak eleştirmek ya da yalnızca ayıplamak.
Mastar var.
Mastar var.
Türkçe mi?
Türkçe.
Harf alayım.
Gelsin.
Kınamak.
Kınamak altı yüz puan değerindedir. üç bin yüz. Şimdi bu soru aslında tam İsrafil Beylik soruymuş ama size denk geldi. Yaygın kullanılan yabancı kökenli, Fransızca kökenli bir tiyatro terimi var. Hatta genelleşmiş anlamı, anlamından çok kopmayarak farklı farklı şekillerde de kullanılmış. Bunun yine yaygın kullanılmayan bir Türkçe karşılığı var. O sorunun içerisindedir. Ama olsa olsa ne olur deyip harf almadan da cevaplarsınız. Ağlatı da denen tiyatro eseri. Türkçe karşılığı bu. Ağlatı.
Evet. Bastım ama pişman oldum. <laughs> Trajedi.
İşte lüzumsuz risk almak insanı böyle sıkıntıya sokabilir.
Ay yapmayın.
Neyse ki doğru cevabı verdiniz. üç bin sekiz yüze çıkıyor kasa.
Bu bana ders oldu ama.
Şimdi ben size demiştim ki otuz altı tane heh, harf alabilirsiniz demiştim.
Risk almaya gerek yok değil mi? Yok, tamam.
Şu noktaya kadar altı tane bile harf almadınız. Siz bilirsiniz efendim ama sakin sakin ilerleyiniz.
Yok, haklısınız.
altı tane soru kaldı. İki kelimeden oluşuyor bu sekiz harfli cevabımız. Genellikle birleşik yazılır fakat doğru hali ayrı yazılan halidir. Buyurun. Alışılandan farklı, sık rastlanmayan. İki kelime.
İki kelime. Harf alayım.
Alalım. Ki başımız ağrımasın.
Harf alayım.
Bir tane daha. S harfiyle başlıyor. İki kelimeden oluşuyor.
Kelime. Türkçe.
Türkçe.
Hı. Harf alayım.
Alışılandan farklı, sık rastlanmayan.
Sıra dışı.
Sıra dışı uyuyor mu efendim oraya? Neyse ki uyuyor. beş yüz puan değerindedir.
Ya yapmayın İhsan Bey. <laughs>
dört bin üç yüz puana çıkar kasa. Buyurun sekiz harfli cevaplara. Çok eğleniyorum, kusura bakmayın.
Ya.
Buyurun, şöyle sorulmuş. Solisti destekleyen ses sanatçısı.
Vokalist.
Vokalist sekiz yüz puan değerinde, beş bin yüz puana çıktı kasa.
Bir altı bin üç yüz olsak.
Topu topu bin iki yüz puana, bin yüz puana ihtiyacınız var. Halihazırda üç bin sekiz yüz puan kazanabilecek durumdasınız. Yani yirmi yedi tane harf alabilirsiniz. Sakin olalım efendim.
Tamam.
Buyurun geliyor. İki kelimeden oluşuyor. Diyor ki mecazi anlamda bir işe ilk kez girişmek. İki kelime.
Harf alayım.
Alalım. Hem mecazi hem iki kelime.
Harf alayım.
Bir tane daha. T'den sonrası mastar.
Adım atmak.
Galiba korkuttum sizi biraz değil mi?
Çok.
Neyse iyi oldu. yedi yüz puan daha kazandırdı. beş bin sekiz yüz oldu kasa. dokuz harflidir. İki farklı şekilde yazılır ve söylenir. Yani bir harf değişikliği yapılarak iki farklı şekilde yazılır ve söylenir. Siz hangisini söylerseniz söyleyin kabulümüzdür. Buyurun. Yeni anne olmuş kişilerin geçirdiği nifas da denen dönem.
Lohusalık.
Lohusalık dokuz yüz puan değerinde. altı bin yedi yüz.
Kaç puan? Puan kaç?
Şu anda altı bin yedi yüz puandasınız. Yani isterseniz bu puanın üzerine yatabilirsiniz. Ama sekiz binleri aşmak var. Hafta finaline geldiğinizde sekiz bin yedi yüz aldım deyip rakiplerinizi korkutmak var.
Tamam.
Heh, onu da düşünün. Buyurun gelsin. İki kelimeden oluşuyor, kolay soru değil. Mecazen etkisi üstün gelmek anlamında kullanılan bir deyim. İki kelime.
Harf alayım.
Buyurun. Mastarın a'sı mak diye bitiyor.
Harf alayım.
Buyurun. Süre bol. Yumuşak G ikinci sırada. İki kelime.
Hı hı.
Etkisi üstün gelmek.
Ağır basmak.
Vallahi çok güzel korkuturdum sizi ama hiç gerek yok çünkü hakikaten tebrik ederim. İki harfle bu kadar kolay cevaplanabilecek bir soru değildi bu. sekiz yüz puan hakkınızdır.
Teşekkür ederim.
Ben yazdım fakat ben bu kadar çabuk cevaplayamazdım. Vallahi tebrik ederim. Buyurun gelsin. Son soru, son cevap.
Son soru mu?
Derlem de denen bir araya getirilmiş ve özelliklerine göre sınıflara ayrılmış nesneler bütünü. Türkçesi derlem, bu Fransızca kökenli.
Harf alayım.
Biliyorum ama bir harf alın bakışı bu.
<laughs> Hiç riske atmayacağım. Harf alayım.
Buyurun.
<laughs> Koleksiyon.
Yeter o kadar. Koleksiyon sekiz yüz puan değerinde. sekiz bin üç yüz artı bir dakika yirmi beş saniye. Ne diyelim? Bileğinin hakkıyla kazandı diyelim mi? E o zaman bir alkış daha alalım.
Teşekkürler.
Bütün yarışmacılarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bahar Hanım eksik olmayın efendim. Buralara kadar geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Başlangıcı yaptınız, eksik olmayın. İlkem Hanım çok çok teşekkür ederim efendim. Samimiyetiniz yeter.
Teşekkür ederim.
Tuğçe Hanım, ah Tuğçe Hanım.
Ah, sizi çok korkutmak istedim de istediğimiz gibi olmadı. Bir dost kazandık aynı zamanda İsrafil Bey. Çok sağ olun efendim.
Eyvallah.
Çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çenemiz biraz düştü. Vaktimizi açtık. O yüzden kusura bakmayın. Hemen kapatmak istiyoruz ama merak etmeyin. Demet Hanım çok güzel bir şekilde temsil edecek sizi. Onun başarısı sizlerin de başarısı olacak.
Eyvallah.
Ben müsaadenizle siz burada otururken hemen kapatayım bölümü. Yarın yine buradayız. Yepyeni beş yarışmacı ile birlikte kendinize iyi bakın. Bizi de öksüz bırakmayın efendim. Hoşça kalın.
Daikin kelime oyununu sundu.
Daikin.